Merhaba arkadaşlar, ben bugün böyle bir işe geldim. Ve oyuncak mağazası rahat gel, beleş para ya, beleş. He, sadece hırsız gelen var mı diye. Ya elektrikler kesilmiş herhalde. Patron da beni oraya. Ee, tamam. Kullanalım. Ne oluyor ya? Al işte sadece bunu yapacaklar. Bizim için. Ne oluyor? Olamaz. Hayır olamaz. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ananı ya. Ya. Dumi nerede ya? Dumi. Ay. Anne. Anne ben bu işe bir daha girirsem benim adım Hasan. Öldüm. Öldüm. De. Bekle. Çok aydınlattı bu. Eğlenceli oyun. Bir. Tamam. Eğlenceli oyun yani. Oyunları severim. Anan ya. <laughs> İstemiyorum, istemiyorum. Tamam, oynamayacağım ben bu oyunu. Oynamak zorundayız. Ayakta. Aa, anne! Korktum lan. Altıma sıçtım artık. <laughs> Çıkmaz sokağa gelirsek. Ya ben bu yapan... Ama bu oyuncağı niye koydunuz zaten? Sıfatı... Aha! Ne taraftan? Çıkış. <laughs> Ben bir daha işe girmeyeceğim. Ya bu ne biçim iş ya? Aa. Tamam. Tamam. Hoppacık. Hoppa. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. O ananı au hoppa. Şununla gireceğim ben. Bununla gireceğim. Bununla gireceğim. Hayır. Tamam, özür dilerim. Bonzi body. Bonzi body mi?
Eğlenceli oyun gene. Ha, kıyma makinesi olmak istemiyorum. Hayır istemiyorum. Ay. Arkadaşlar kıyma makinesi oldum az önce. Kıyma, kıyma oldum. Benim şu ağzımı kim açtı ya? Tamam arkadaşlar ben kıyma makinesi olacağım. Hay amına koyayım. <laughs> Ya bu ne? Bu Hayır. Hayır. İstemiyorum. Gogolagu tipiyorsunida. Gogolagu tipiyorsunida da da da. Gogolagu tipiyorsunida da. Gogolagu tipiyorsunida. Gogolagu tipiyorsunida. Kolay bir oyun aslında da. Korkunç oyunları hiç sevmiyorum ben ya. Ha ben neden bu işe girdim ki, ben mal mıyım? Hayır hayır istemiyorum istemiyorum istemiyorum. Eh. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ne ya? bin sekiz yüz seksen birden kal... Aa, bu arada Atatürk. Security. Ben neden kelim? Aa, hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. Kanka biz hayatta yani bizim canımızı tek Allah alır ama. Ya abi ya ben istemiyorum oyun falan ya. Vallahi bak. Kaç kişi var mağazada? Sadece ben varım. Mağazada sadece ben çalışıyorum ya. Neden ben oyunlara girmek zorundayım? Ben nasıl... Ne yapacağız? Güvenli bir yere git gibi bir şey diyor. Ben burası güvenli aga. Burası güvenli. Çok güvenli burası. Ya olduğu yerde duruyorsun. Güvenli. Ne oluyor lan? Ya ben güzel bir yere saklandığımdan emin miyim be? Aa, ne oluyor? Sen hayır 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 istemiyorum istemiyorum. İstemiyorum. Burayı kırıyor. Neden bu hızlı geliyor? Hızlı gelme ne olur dur. Dur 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 dur. Tamam burası güvenli.
<laughs> Ya bu nasıl? O bir anda kapanırsa vallahi ben. Kanka keşke oyuna gelmeseydim. Aa, kafam. <laughs> Son anda geldi. Hayır, hayır vallahi gitmem. Vallahi gitmem. Yemin ederim. <laughs> Şu. Aha. Arkadaş gel lan. Gel gel. Çıplak ayak sesi. Anne ya dur ya dur. <laughs> Ölüyordum lan az kalsın. Öl öldüm mü lan ben? Çok yakın ses geliyor. Arkamda gibi bir şey. Has. E, neresi burası? Huh. Allah'ım teşekkür ederim. Tavuk kokusu var. O kardeşim aleykümselam. Hoppa. Woohoo. Gerçekten eğlenceliymiş. Woohoo. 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 Hakan isti Tokyo. Hakan isti Tokyo. Hakan isti Tokyo. Hakan isti Tokyo. Ananı avradını. <laughs> Dur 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 beni de bekle. Senin ya aha araba getirdi. Oğlum öldü lan yazık. Bu lavlarda zaten hayatta kalma olasılığı yok. Virajlı yol aga, dikkat edelim. Aha o, o da orada. Ne haber lan? Ölmedin mi sen? Gel lan gel. Hadi gel. Bas gaza aşkım. <laughs> Ama ben yolumda tek kaldım. Ama araba sürmeyi bilmiyorsun, geldin bu iş yerine. Araba sürmeyi bilmiyorsan neden geldin değil mi?
Ah be. Hadi bakalım. Eğlenceli oyun dört. Ee, sarı boru mu? Nereye gittiğini merak ediyorum ben de. Ama kesin bir şerefsizlik var yani. Aha. Kanka ne oluyor bir saniye. Huh! Kanka ne oluyor? Bu, bu peşimdeki... Hayır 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 hayır. Mario oyunu gibi lan. Eğlenceliymiş. Vallahi bak. Adam. Ay. Bombaya basınca parkur aga. Parkuru bilmeyenler bu oyunu oynamasın. Jumpscare yemeyeceğiz değil mi? Nereye? Orhan deliydi. Neredeyim? Bu kabustan ne kadar kaldı? Gerçekten ne kadar kaldı? Adam doğru söylüyor. Biz nereden geldik? Oha! Cennetten düşmüş bir meleğiz. Ay. <laughs> Aa, müke- Az önce müke parkurları prost diyordum kendime. Şimdi ya <laughs> bunu yapam. <laughs> Ya oğlum ya vallahi şu ağzımı açtım. Tamam hadi hadi. Çok kötü parkurcu. Ha bak gördün mü? <laughs> Kendime böyle kötü örnek oldu. E kanka benim el fenerim vardı. Nerede? Vallahi el fenerimi aldı birisi. Vallahi uzaya götürdü kanka. Vallahi çocuklar izlemesin bunu. <laughs> Ebeveynler beni duyuyorsunuz mu? Bak çocuğunuz gece tuvalete gidiyor. <laughs> Benim gibi. Şaka lan şaka. Vay. Lan insanlara bak ya. Ha, oğlum bu. Oha lan. Ananı senin yüzünü seveyim. Çok ses. Çok bağırdım yani. Oo, amca ya yapma ya. Yapma ya. Yapmasan olur mu? Ha? Yapmasan olur mu? Aga burası çok tehlikeli, zıpla. Oo. Aha el feneri. Allah'ım teşekkür ederim. El fenerimi gördüm. Gogolaku. Bu mu eğlenceli kanka? Bu mu eğlenceli?
Aa, bir. Bakın babaannem futbolcuydu benim. Hayır hayır hayır. Gideceğim, geleceğim geleceğim. Söz geleceğim. Ben burada durayım. Bak burası çok güvenli bak. Burası çok güvenli. Ben kendime inanıyorum. Bir de ilk bu düşüyormuş. Tamam ya. Eğlenceliymiş lan gerçekten. Aha. Buraya geldi. Oha. Huh! Aa, korkuyorum. Her yerden gitti kanka. E ben nasıl? Ha tamam. Holdeki oyna. E ama ben tir... Lan dur dur dur. Allah'ım yapma ya. Ya benden daha... Neyse güzel bir yolculuk olacak umarım. Umarım. Hey bir şey söyleyeceğim. Ben nereye gidiyorum? Dağ başını duman almış. Gümüştepe do. Mazakar. Lay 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 lay. Aa, abo, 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 abo. Abo, abo. Son game. Son oyun. Son oyun. Son oyun nasıl bir oyun? Son oyun böyle mi oyun? Ey kanka ben neyle yarışıyorum? Ha, bir tane icadına bozduk. Ah, ah, ah. Tamam. Son bizim gibi bir <laughs> ayağı kaldı. Ha, iki ayağı. Lan oğlum bu niye ekranıma geldi? <gasps> Apo. Yandık. Gel bakalım.
Aa! <laughs> Yapma ya. Ya, <laughs> ya kaç kez öldüm Allah aşkına ya. O kadar noob muyum ben? Arkasından bak. Arkası. Gel. Gel. Bunun yanında. Aha. Ha neredeyim ben? Oh! Yağmur mu yağıyor ya? Oh, kaç dakika? Ah. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynadık. Ee, Duni'den kaçtık. Allah şu an hem güçlü. Güçlü mü? Da alayım. Bekle şunları da alayım da. Neyse arkadaşlar size o ma Sonic X'de. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynadık. Böyle bir oyun oynadık. Doğru da alayım. Ahu. Ee, bu oyunu oynadığım için yani. Lan ne oldu? Bir saniye. Hayır hayır. Yanlış oyuna gittim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yanlış oyuna girdim lan.